Selamlar sevgili YouTube. Bugün sizlerle beraber on dört Şubat'ta çıkmış olan Sevgili Esther diye bir oyun oynayacağız. Oyunumuz ayarlarını ben yaptım. Ee, Deniz Feneri'nde başlıyor önce. Deniz Feneri'ni bir yapalım bakalım. Issız bir adaya düştük.
Dear Esther, the morning after I was washed ashore, salt in my ears, sand in my mouth, and the waves always at my ankles, I felt as though everything had conspired to this one last shipwreck.
Altyazı falan açamadım. Altyazıyı göremedim. Sadece konuşma var.
I remembered nothing.
Oyunumuz ıssız bir adada geçiyor. Ve şairimiz, karakterimiz böyle mektubu bize parça parça okuyacak ilerledikçe. Bölümleri de göreceğiz. Şu an deniz fenerindeyiz. Değişik bir fırtına var. Aa, şuralara falan gideceğiz. Ya bu açıkçası birazcık bir keşif oyunu gibi. Keşfede keşfede gideceğiz. Feneri kapatamıyoruz. Otomatik yakıyor. Oyunun müziğini kısalım. Çok fazla, aşırı fazla. Tamam. Benim sesimi bastırıyor çünkü. Şimdi kitap okuyor muyuz? Ayarlarımı yaptım zaten ben. Pek bir ayar yok zaten. Hatta hiç yok neredeyse. Otomatik her şey. Ne bu? Hmm, elementler. İlk defa gündüz videosu. Ananı avradını satayım senin ya. O nereden çıktı öyle? Biraz gündüz ya gençler. Benim şeyimde gerçek hayatta. Oyunda biraz hafif karanlıkımsı olduğu için ben pek net göremiyorum. Koşamıyoruz. Sadece yürüyoruz. Yürüme simülatör. Bir yandan da. Güzel. Issız bir adada yürüyeceğiz. Ben yani ben olsam ben de koşmazdım gerçek hayatta. Evet bakalım. Dışarıda fırtına var. Pek ıssız değil. Burası ıssız değil yani deniz feneri var. Şurada elektrik kulesi var. Abi cidden koşma yok. Bu böyle çok uzun sürer. Amacımız ne şu an onu da tam bilmiyorum. Yürüyeceğiz yani. Tek amacımız bu. Yavaş yavaş keşfedeceğiz. İnşallah bunun sonunda bir şey vardır. Hafif sisli deniz. <clears throat> İlginç. Oyunun boyutu çok küçük gençler. bir giga, bir buçuk gigabyte bile değildi yani. Öyle söyleyeyim size. Belki bir gerilim vardır diye merak ettiğim için oynadım. İnşallah vardır. Ha, buradan yukarı çıkabiliyoruz. Okey, burada.
There was once talk of a wind farm out here, away from the rage and the intolerance of the masses. The sea, they said, is too rough for the turbines to stand.
Buradan gidiş var. Devam edelim.
They clearly never came here to experience the becalming for themselves. Personally, I would have supported it. Turbines would be a fitting contemporary refuge for a hermit. The revolution and the permanence.
Adamın ne dediğini anlamıyorum gençler. Aa, buraya bir şey çizmişler. Anlamaya çalışsak imkansız. Oo, oraya mı çıkacağız lan? Oraya nasıl çıkacağız? Buradan çıkış var mı? Buradan bir yol gibi bir şey var ama. Mağara mı bura?
Dear Esther, I found myself to be as featureless as this ocean, as shallow and unoccupied as this bay, a listless wreck without identification.
Oğlum biz boşuna mı geldik buraya kadar?
My rocks are these bones and a careful fence to keep the precipice at bay. Shot through me caves, my forehead a mount. This aerial will transmit into me so.
Allah Allah.
All overexposed, the nervous system, where Donnelly's boots and yours and mine still trample.
İlginç. Şimdiden beş dakika oldu. beş dakikada buraya kadar yürüyebildik. Başka yol yok gençler.
I will carry a torch for you. I will leave it at the foot of my headstone.
Merdivenden yukarı çıkacağız.
You will need it for the tunnels that carry me under.
Çıkalım bakalım. İnsan altyazı ekler ya. Hmm. Biz buradan gidelim. Şu radyo kulesi midir nedir, o ışık yanan yere gideceğim. Herhalde bir saate gideriz yani böyle yürümeye devam ederse bu.
A wonderful sight! The moon cresting the junction between the cliff path and the stone circle. It cast a shadow of the ridge across the beach, all the world as if you had signed your name in untidy handwriting.
Ya biz yürüdükçe bu sevgilisine burayla ilgili bir şeyler yazıyor. Sevgilisi Esther'e bir şeyler yazıyor bu.
When someone had died or was dying, or was so ill they gave up what little hope they could sacrifice, they cut parallel lines into the cliff, exposing the white chalk beneath.
Ya resimlerde keşfedilecek keşfedilecek çok güzel yerler vardı. Buradan gidiş var mı? Var.
You could see them from the mainland or the fishing boats, and know to send aid or impose a cordon of protection, and wait a generation until whatever pestilence stalked the cliff paths died along with its hosts.
İnşallah. Aa, o ne?
My lines are just for this, to keep any would-be rescuers at bay.
Stonehege'e benzettim birazcık da alakası yok.
The infection is not simply of the flesh.
Oğlum böyle jumpscare'li bir şeyler. Oraya gideceğiz. Şu ortada bir kitap gibi bir şey var. Oğlum şurası çok uzak ya. Nasıl gideceğiz oraya? Bu tepede bir şey mi var? Tepeye çıkabiliyor muyum? Bir deneyeyim.
I quote directly, a motley lot with little to recommend them. I have now spent three days in their company.
Aa, tepeye çıkamıyoruz. Buraya çizmişse o rotadan gidiyor.
That is, I fear, enough for any man not born amongst them.
Şuradan da mı çıkamıyor şimdi? Ha, çıkıyor.
Despite their tedious inclination to quote scripture, they seem to me the most godforsaken of all the inhabitants of the Outer Isles.
E tamam. Şuradan çıkarsın bence. Abi oyun çok sinir bozucu ya.
Indeed, in this case, the very gravity of that term, forsaken by God, seems to find its very apex.
İlla buradan gideceğiz.
It appears to me that Donnelly, too, found those who wander this shoreline to be adrift from any chance of redemption.
Lan bu ne?
Did he include himself in that?
Bizi tabi oraya indirecek. Şimdi o aradan gideceğiz. Aa, gemi orada. Gemi var. Bu gemiyle mi düştük? Allah Allah. İlginç ya. Aa, şurada mağara var. Vallahi mağara var. Hadi girelim.
Dear Esther, I met Paul. Opened out before me, making this rough home.
Oo, oo.
I transferred my belongings from the bothy on the mount and
Sen oyunun şeyini açabiliyor muyum ya? Brightness'ı biraz yükselteyim.
tried to live here instead.
Ben göremiyorum yoksa.
It was cold at night, and the sea lapped at the entrance at high tide. To climb the peak, I must first venture even deeper into the veins of the island, where the signals are blocked altogether.
Uzaylılar mı var burada? Ama bunlar element şeyleri.
Only then will I understand them, when I stand on the summit and they flow into me, uncorrupted.
Hidrojen, oksijen, hidrojen. Kimyayı unutmasaydım şunu çözerdim. Bu ne yapmış, ne çizmiş böyle? Allah Allah. İlginç ilginç resimler var. Ha, bu kadar mı mağara? Yarasa falan var mı? Yok. Allah Allah. Şurada da bir şeyler. Kan gibi bu. Sanki uzaylı kanı gibi. Bu Alien Predator filmindeki Predator'un kanı gibi ya. Abi benim dinlendirici gözlük almam lazım. Gözlerim aşırı çok yoruluyor ya. Ya gözüm kısık oynuyorum. Sanki gerçekten dışarıda güneş varmış gibi ben gözüm kısık oynuyorum. Bir de gündüz olduğu için gençler ışığı kendime çevirdim. Yani yüzüm aydınlık çıksın diye. Yoksa şu ışıktan dolayı siz çok şey olurdu. Nasıl diyeyim, ben siyah silüet olarak çıkardım. <laughs> Allah'ım tipime bak ya Rabbim ya. Bu ne? Ama buradan gideceğiz. Zaten şu şunların olduğu yerler bizim yolumuz.
To serve as some evidence.
Oo bak burada kocaman yük gemisi.
It's somewhere between the turn-off for Sandford and the Welcome Break services, but although I can always see it in my rearview mirror, I have as yet been unable to pull ashore.
Bir gidip bakalım bence. Sonra buradan devam edeceğiz. Önce şu gemiye bakalım. Ya abi böyle soğuk bir havada yürümezsin bence. Ben olsam ben yürümem gençler. Bu adam yürüyor enayi gibi. Ben hayatta yürümem. Hele bir de soğuk zaten. Esiyor. Aa, şuradan gidiş var buraya. Geri buraya dönmeyiz. İlginç.
Fena çarpmış ha. Direkt buraya girmiş. Oo. İçine giremiyoruz herhalde. Ana. Oğlum yemin ederim burada bir şey yürüyordu lan. Vallahi bir şey gördüm bak, yemin ederim. Video kaydında bir daha izleyeceğim. Hatta size yakınlaştıracağım o kısmı. Eğer kör değilsem. Aa, oradan da gidiş var. Oğlum yaratık maratık bak, jump scare çıkar var ya. Ördek aklımızı aldıysa bir de yalnızız adada. Bize iyice yalnız hissettiriyor ki. Burası nereye gidiyor?
I've begun to wonder if Donnelly's voyage here was as prosaic as it was presented.
Ama gördüm gençler bak, yemin ederim tüylerim diken diken oldu.
How disappointed not to have found the bones of the holy man. No wonder he hated the inhabitants so.
Vallahi tüylerim diken diken oldu ya.
To him they must have seemed like barnacles mindlessly clinging to a mercy seat.
Vallahi bir şey yürüdü buradan. Aa, daha fazla yol yok.
Why cling so hard to the rock?
Ben şuraya doğru devam ki ya.
Because it is the only thing that stops us from sliding.
Oo.
Is this what Paul saw through his windscreen? Not Lot's wife looking over her shoulder, but a scar in the hillside, falling away to black forever.
O ne lan? Oha. Görüyorsunuz mu gençler aşağıya? İniş yok herhalde değil mi? Yok. Boşa geldik. Aa bak gençler, orada bir şey var vallahi bak. Aha, insan silüeti. İnsan o. Müzik niye değişti böyle bir anda? Oğlum orada insan silüeti var ya. Ben az önce bundan gördüm işte bak.
The Scandinavians.
Koşamıyoruz da. Koşabilsek. Aha hareket ediyor lan.
He was not considered a man of breeding by the mainlanders. He came here every summer whilst building the bothy, hoping eventually that becoming a man of property would secure him a wife and a lineage.
Hareket ediyor. Oğlum bir sus, adam hareket ediyor adam.
Donnelly records that it did not work. He caught some disease from his malcontented goats and died two years after completing it.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum?
There was no one to carve white lines into the cliff for him either.
Oğlum hani ıssız adadaydık lan. Tek biz vardık. Tek biz yokuz yani. Allah Allah. Oğlum jump... Ha, burada da bir şey var. Denklem var. Bir şey diyeyim mi? Uzaylı şarkısı. Uzaylı müziği. Abi fena. Eve gireceğim mecbur. Ha. Aa orada bir şey var. Aa adam orada. Evin içine mecbur gireceğiz. Bismillahirrahmanirrahim.
Selamun aleyküm.
My heart is landfill. These false dawns waking into the still never light. I sweat for you in the small hours and wrap my blankets into a mass.
Ananı avradını senin, tövbe estağfurullah.
I have always heard the waves break on these lost shores, always the gulls forgotten.
Ha, aşağı ineceğiz.
I can lift this bottle to my ear, and all there ever is for me is this Hebridean music.
Karşıya geçmiş o. Aşağıya devam ki. Size söylüyorum gençler, yemin ederim sabır işi ya.
But I cannot corroborate this story.
Şu an şurada böyle yavaş yavaş yürümek. Yani şeytan, hani şeytan diyor demeyeyim de. Sesler değişti. Sesler değişti burada. Abi eğer oradan girmelik yer yoksa, yol yoksa buraya boşa geldik.
Climbing down to the caves, I slipped and fell and have injured my leg. I think the femur is broken. It is clearly infected. The skin has turned a bright, tight pink, and the pain is crashing in on waves, winter tides against my shoreline, drowning out the ache of my stones.
O ses ne?
I struggled back to the bothy to rest, but it has become clear that there is only one way this is likely to end.
Abi o ses ne ya?
The medical supplies I looted from the trawler have suddenly found their purpose.
Adam konuşuyor anne sürekli abi.
They will keep me lucid for my final ascent.
Konuşma konuşma. Oo, masmavi. Mavi de çukura mı gideceğiz? Yani başka yol yok gibi. Ananı. Buraya da geçtik. Jacobson mıdır nedir? <clears throat> Mağaranın içindeyiz şimdi.
Donnelly did not pass through the caves. From here on in, his guidance, unreliable as it is, is gone from me.
Oradan mı düştük? Adam kayıp aşağı düşmüş.
I understand now that it is between the two of us, and whatever correspondence can be drawn from the wet rot.
Ya herhalde o radyo kule, kulesi en son. Ha, oraya ulaşınca bitiyor herhalde büyük ihtimalle çünkü. Oo, bu ne lan? Aha, o ne? Abi bak burası güzelmiş. Vay be. Kendimi şey gibi hissediyorum. Böyle Google haritalardan bir tane mağaranın içine girmişim de etrafa bakıyormuşum gibi. Şöyle ilerliyorum. Etrafa bakıyorum. Öyleymiş gibi geldi bana bir an. <laughs> Tamam, gidelim bakalım. Mantar gibi bir şeyler var burada. Aa, buralar güzel yapmışlar ha. Ha mantar bak aynen. Acaba gerçekte böyle yerler var mı ya?
Hmm, ayağa kalktı. Buradan bir gidiş var. Buradan bir gidiş var bir yere.
They'd stopped the traffic.
Buradan çıkacağız gençler. Başka yol yok. Buradan mecbur çıkacağız. Kendi kendine çömeliyor. Oo, şelaleye bak. Oğlum bura ne böyle? Yine aşağı kay. Oha oha. Of. Bura ne böyle lan? Burası pek iyi ha. Vallahi çok güzel bura. Burası güzelmiş bayağı. Aşağı mı atlayacağım? Aşağıda Aşağıda yol var da. Atlasak mı atlamasak mı? <laughs> Kararsız kaldım, atlayacağız. Yallah. Yol var şurada. Aa, yüzüyor. Bir şey diyeyim mi? Bir buçuk G B'a göre çok iyi. Onu söyleyeyim yani. Baksana abi, su yansıması falan efekti yapmışlar ya. Şuradan aşağı gidemiyoruz herhalde. Kapalı. Duvarlarda hep neonumsu şeyler, mantarlar falan var. Fosforlu yani, neon demeyeyim de fosforlu. Aha. Aşağı atlamayacağız bu sefer ya. Şuraya gitmemiz lazım. Abi şuna bak, su nerelerden geliyor. İnsanın başı döner, yemin ederim insanın başı döner burada. Şuradan düşeceğiz gibime geliyor ama. İyi, düşmedik, güzel. Ya orada da bir gidiş var. Oradan oraya gidiş yoktu ama buradan mecbur. Işıltılı yerleri geçiyoruz diyecektim. Devam ediyor ışıltılı yerler. Oğlum burası bayağı güzel ha. Yani sanırım insanları bunlarla etkilemek istemişler. Böyle otantik değişik bir <clears throat> dünya yaratabilir bu yaratıcı. Oyunun yapımcısı, yapımcıları diyeyim. Kar mı yağıyor burada? Oha oğlum bu ne lan?
If the caves are my guts, this must be the place where the stones are first formed.
Oha.
The bacteria phosphoresce and rise, singing through the tunnels.
Bir şuradan gidiş var.
Everything here is bound by the rise and fall, like a tide.
Bak şurası da var. Burası oraya çıkıyor büyük ihtimalle.
Perhaps the whole island is actually underwater.
Aynen. Şura oraya çıkıyor bence. Abi biz nereye geldik? Nereye gideceğiz? Şuradan da yol var. Zaten o şey yukarıdaydı. O yaratık gibi, hayalet gibi şey yukarıdaydı ya. Bu beni çok ay- rahatsız etti ya. Böyle dursun. Kamera. Şunu şöyle yapayım. Ha, şöyle iyi. Bir tık daha bükebilirim, çok az. Tamam mı? Şu an tamamız. Tamam, o şey yukarıdaydı. Yukarı gitmemiz lazım. Yemek de yemişler bak. Konserve falan var. Bir şeyler çizmişler. Yaşam var yani. Abi neden böyle bir şeyler çizersin ki? Yani bu normal insanın çizeceği bir şey değil bence. O şeyler de insana hiç benzemiyordu. Evet. Burası bir yere gidiyor mu? Gitmiyor. Gidemiyorsun. Bunlar elmas gibi yapmaya çalışmışlar.
This is a drowned man's face reflected in the moonlit waters.
Şu adam bir anda konuşmaya başlayınca tüylerim diken diken oldu.
It can only be a dead shepherd who has come to drunk drive you home.
Hop. Bakalım suyun altında bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Devam. Yüzeye. Adam hiç yüzmemiş gibi çıkıyor. Şurada da bir sembol var. Bu ne çizmiş, ne yazmış buralara? Damaskus mu yazıyor burada? Damascus taken. Geliyor gelmekte olan. Sevgili Esther. Biz bir bok yedik. Düştük bu çukura. Hayda, yüzerek geçeceğiz he. Oğlum suyun üstündeydi lan. Ananı satayım. Etrafa bakalım da. Mekan güzel de. Vallahi ürktüm birazcık şu an ya. Aha. O ne? Ha orada. Ulan aşağı mı düşeceğiz? Lan! Bilerek düşmedim ki. Allah Allah. Oha oğlum, nereye düştük biz? Çıkamıyoruz mu? Ne bu? Çıkacağız bence ya.
Çıkamadı. <laughs> Öldü adam herhalde. Ana tam karşımızdaydı ha. Oğlum bizi ürkütüp ürkütüp sakinleştirici müzik çalıyor. Ben bir kendime geleyim bir saniye. Bak ben size dedim bizi o şeyin yanına götürüyor diye. O en başta mağaraya girmeden önce yukarıda görmüştük, onun yanına götürdü bizi de. Niye yavaş hareket ettim bu kadar? Uy, vallahi tüylerim diken diken. Çok merak ediyorum sonunda ne olacak yani. Aha gene bitirdik. Burası da bitti. Son bölüm. Hadi bakalım. Ya dört bölüm gördüm. Bu dördüncü şu an. Üçü bitirdik. Evet müzik de gitti. Ama mağaradan çıkıyoruz. Başka yerden çıktık. Oo. Ay falan kocaman ha. Gene müzik girdi. Şuradan mı gideceğiz? Mumları kim ne için yakmış? Abi etrafa bakıyorum o şeylerden var mı diye de şu an gözükmüyor yani. Aha orada. Abi bu ne? İnsan bu. Bak öbürleri hayal etti, bu insan ha. Tepede duruyor.
I returned home with a pocket full of stolen ash.
Kurtulduk herhalde.
Half of it fell out of my coat and vanished into the car's upholstery.
Şey yok. Kuzey ışıkları yok burada.
But the rest I carefully stowed away in a box I kept in a drawer by the side of my bed. It was never intended as a meaningful act, but over the years it became a kind of talisman.
Abi niye bizi böyle izlersiniz ki? Bu nasıl bir psikopatlık ya? Ne bu?
I'd sit still, quite still for hours, just holding the diminishing powder in my palm and noting its smoothness.
Allah Allah. Elektroşok cihazına benziyor bu.
In time we will all be worn down into granules, washed into the sea and dispersed.
Hala orada mı? Orada. Allah Allah, adam bizi izliyor ya. Lan geliyorum geliyorum. Buradan gideceğim herhalde. Aynen. Bir de her yere mum ışığı dizmiş ya. Çıkmış tepede bekliyor. Oğlum hayalet mi o yine? Nedir bu mağaralardan çektiğimiz ya? Allah Allah. Hayalet ha. Giriş yok mağaralara. Şöyle bakabiliyoruz. Mumları takip edeceğiz büyük ihtimalle. Şurada bir şey var. Bakalım neymiş.
Ne bu? Bu ne? Ha, aracın egzozu, lastiği. Ha, bunları sökmüşsün, aferin sana. Aa, kule orada. Oo, kuleye geldik zaten. Aynen. Şöyle dolanacağız tepeden. E biz kuleye gelmişiz, az kalmış. Gemi yapmışlar hep.
Them into boats. I folded you into the creases, and then, as the sun was setting, I set the fleet to sail.
Buradan gideceğiz büyük ihtimalle de ben şuranın işlerine bir bakayım. Ördek mördek çıkmaz inşallah.
Shattered into twenty-one pieces, I consigned you to the Atlantic, and I sat here until I...
Kaşım. Ben bir saat oynamış olacağım ama siz bir on beş dakikası kırpılmış izleyebilirsiniz yani.
When Paul keeled over dead on the road to Damascus, they resuscitated him by hitting him in the chest with stones gathered by the roadside.
Adam şurada sağda bir yerdeydi ya.
He was like
Ben ışık tamamen söndü sandım ha valla. And was come near. Bla bla bla. Bu şeye yaklaşınca ses böyle oluyor. Tüm sesler kesildi gençler bu arada. Gençler oyunu şey yapmışlar herhalde. Hani durmadan yürüme simülatör. Oyun tam durmadan yürürseniz bir saatte falan bitiyor galiba. Bir de gidip bir bakıyoruz şey. Nedir onun adı? <laughs> The Long Dark başlangıç. Evet, tepeye geldi.
see Paul Jakobson flying beside you.
Bakalım ne yapacak. Telefonu varsa arayabilir.
They will leave white lines carved into the air to reach the mainland, where help will be sent.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere dünya düzdür. Aksini iddia eden düz dünyacıdır. Dünya düz değildir, pardon, yuvarlak. Oğlum ne yapıyor bu? Lan o kadar boşa mı yürüdük biz? Al işte. La uçuyor karakterimiz ama bakalım. Oğlum ta buralara gelmişiz ya. Ya orada ayrı bir ışık yanıyor. Sanki yoktu o. Bitti herhalde. O şeyi çok merak ediyordum, göstermedi ya. Bitti gençler, bu kadar. Şimdi hemen iyi kötü yorumlayayım oyunu. Bir kere sadece mağara tarafının grafikleri güzeldi. Onun dışında oyun abi aşırı sıkıcı. Yürüyorsun. Şu an bak kaç dakika yürüdük. Tam elli dört dakikadır oyunda yürüyoruz gençler. Sadece mağara kısmı güzeldi. Siz de gördünüz yani. Onun, o yüzden kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken tek şey beğenip abone olup yorum atmak. Sadece bunu yapın. Başka bir şey yapmayın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.